Hoş geldiniz. Ben emirhan mx. Evet ve karşınızda Tek Blok Minecraft serisinin ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine devam ediyoruz kazmaya ve karşınızda e, yeni bir çiftlikte karşınızdayım. Evet, aynen şuradan geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domuzları bir türlü taşıdım artık ama taşıyana kadar canım çıktı resmen. Aa, bir tane tavuk geldi. Hadi çıkmadı be. O olmadı ama böyle. Siz tavuklamayı devam edin. Ben de tavuklarınızı patlatacağım patlatacağım. Bir tane de patlatacağım artık. Sen tavukladın mı? Sen de tavuklamamışsın. Tavuklayın ha. Tavuklayın tavuklayın. Yumurtlayın yumurtlayın pardon. Tavuklarınızı nasıl tavuklayacaksınız siz ya? Tavuklamazsanız olmaz. Yumurtlayacaksınız. Evet. Arkadaşlar burada ineklerimiz, burada domuzlarımız, burada koyunlarımız, burada da tavukçuklarımız var. Hadi bakalım devam edelim kazmaya. Şimdi ben burayı şöyle açacağım. Şimdilik böyle açık dursun burayı. Hadi bakalım kazmaya devam edebiliriz. Şöyle baya bir tamam. Evet şöyle alalım. Birazdan taş gelse çok iyi olmaz mı ya? Hop apple çıktı, tamam. Şöyle kazalım bunu. Arkadaşlar bizim şimdi biraz böyle yana doğru genişletmemiz lazım. Allah pardon yanlış yaptık. Şöyle kıralım. Hop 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 hop. Bunu böyle yapıyorum. Ben biraz daha on dakika kazıp geleyim. Sen domuzcuk çıktın ama olmaz ki böyle, seni böyle indirmem lazım arkadaşlar. Çok fazla domuz çıkıyor yani, ne yapayım arkadaşlar ben bu kadar domuzu. Şöyle koyalım bunları. Hadi bakalım kazmaya devam. Arkadaşlar önce bir ses duydum. Aa bir dakika, peaceful'da kalmış. Easy alalım. Yukarı birileri var. Cidden yukarı birileri var. Benim yukarı çıkmam lazım. İlk önce şu oklokları alalım. Okloklarına yukarı doğru çıkmaya devam ederiz. Bir dakika, yukarıda birileri var arkadaşlar. Benim onu indirmem lazım. Onu bulacağım şimdi. Neredesin lan sen? Oğlum var ya bak, senin işini bitireceğim ha. Gel lan buraya. Arkadaşlar onu bulabilirsem çok iyi olacak. Bir ses duydum az önce ve bu sesin buralarda olduğundan eminim. Ama nereye saklandı? Neyse, saklandığı yer önemli değil arkadaşlar. Biz bu ağaçları bence keselim artık. Böyle burada kalması çok kötü durmaya başladı. Benim hoşuma gitmemeye başladı. Göz zevkimi bozuyor arkadaşlar. Böyle ortalıkta darmadağın durmaları hiç güzel değil. Siz beğeniyor musunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu anda altımı kazıyorum ama altımı kazmak çok kötü arkadaşlar. Hiçbir zaman altınızı kazmayın. Her hayatta da olsun bu. Hayatta da kendinizi hiçbir zaman kendinizin altınızı kazmayın. Diyedikten sonra hadi bakalım. Aşağıya doğru inelim. Hop bakın buradan şöyle. Şimdi şunları alalım. Orada bir tane şey kalmış. Odun kalmış. Odunu top, torpakla gideceğim arkadaşlar. Torpak aldım. Evet, torpağımla geldim buraya doğru. Bu, bunu da alalım. Yukarılarda kalmıştır bence illaki. Şimdi arkadaşlar kazmaya şey yapabiliriz. Şöyle hop, toprakla gitmesini istemiyorum ama tamam. Tam güzel yere düştüler. Evet şunları şöyle yapalım. Tamamdır. Bunları kıralım şöyle arkadaşlar. Evet.
Ağacımızı bitireceğiz neredeyse. Şöyle. Yukarıda kaldı mı acaba diye merak ediyorum ama kalmadı sanırım. Kalsa görürdük zaten. Eğer ki kalırsa da Allah çok fena düştüm. Şöyle şunların hepsini alalım arkadaşlar. Sonra diğer yerleri de alacağım. Merak etmeyin. Geldim. Evet, bunları aldım. Neyse, o bakın bakın buradan da oklog çıktı. Tamamdır. Arkadaşlar en orta noktası. Aa bir dakika. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa yine aynı ama olmaz ki böyle. Bir dakika arkadaşlar, şuraya gelelim. Şunların hepsini dolduralım buraya. Hop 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 hop. Şunu al, şunu al. Aa bir tane daha torç varmış. Dur şunu kaza böyle olmadı bu. Allah ya, her şey ters olmaya başladı arkadaşlar. Bir dakika şunu kıralım bir. Şunu kırdıktan sonra tamamdır. Bunu da nereye koyabiliriz arkadaşlar? Yine burası, bakın tam burası aydınlık değil. Buraya aydınlatması için buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar şunu kıralım. Toprağı kıralım. Ve bakalım şu anda ne çıkacak çok merak ediyorum. Toprak çıkmaya devam ediyor. Bu topraklar çok işime yarayacak benim ileride arkadaşlar. Hadi bakalım devam edebiliriz. Aa arkadaşlar yeni bir koyuncuk şey inekçik çıktı. Bir dakika, ben bu inekçiyi yerine götüreceğim arkadaşlar. Bu sefer inat ettim. Bir dakika ya, bakın buraya inekçik. İnekçik gel buraya. İnekçik gel buraya. Arkadaşlar inekçiyi götüreceğim yerine artık. Evet gel bakalım inekçik. Düşme. Düşme, sakın düşme. Tamam çok iyi. Şöyle gel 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 gel. Evet bu kadar. Arkadaşlar bu kadar işte. Böyle rahat rahat yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar buraya ve buraya tarım alanları yapmak istiyorum. Mesela diyelim ki bir tarafa havuç yaparken diğer tarafa wheat yani buğday yapabiliriz arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi ama? Ben birazdan onun çalışmaları üzerine başlayacağım. Çünkü bize çok lazım olacak arkadaşlar onlar. Gördüğünüz gibi böyle küçük yerde tarım yapıyoruz ama çiftliklerimizin büyümesi için bize çok fazla buğday ve havuç lazım. Ve havuç da çıktı. Arkadaşlar havuç da çıktığına göre ben en iyisi oralara bir güzel dizeyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir, iki. Ah be yine çıkmadı. Ya arkadaşım sizin yumurtanız nasıl? Aa arkadaşlar bu büyümüş. Ya sen ne kadar tatlı olmuşsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane tavuğumuz büyümüş. Hangisi olmuş bilmiyorum ama sizin yumurtalarınız çıkmıyor abi. Sizin yumurtalarınızdan yavru çıkmıyor artık. Delirmeye başlayacağım ha. Yurt çıkırsın ya. Sizin tavuk yumurtalarınızdan tavuk çıksın arkadaşlar. Çıkmıyor vallahi, sinir ettiler beni. Neyse. Vallahi herkes böyle büyümeye falan başladı. Benim çok hoşuma gitti burası. Şimdi arkadaşlar buraya böyle küçük bir yer yaptım. Aynısını bu şekilde buraya da yapacağım. Hadi bakalım devam edelim. Hadi bakalım iki tane daha çıkmış. Bir, iki. Ya çıkmıyor ama bak ne kadar saçma bir şey var. Vallahi arkadaşlar kırasım geldi benim şu anda. Neyse. Burayı yine bitirdik arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım böyle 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 böyle. Aa kırıldı ama olmaz ki böyle. Neyse biz şunları ekelim arkadaşlar. Bunlar olur kendiliğinden. O sırada gideyim yenisini alayım. Buraları böyle yaptım ama hiç hoşuma gitmediler. O yüzden bunları geri almaya karar verdim.
Burada bir tane daha vardı. Hemen alalım bunu. Oraları da arkadaşlar sürelim ki bir daha uğraşmayalım işlerle. Bakın bakın nasıl da geliyor ama. Oha git lan git lan. Az önce indirme dedim arkadaşlar video kayıt dışında. Yani öldürebiliyorum en azından. Oha beni nereye attı lan bu? Bir dakika durun. Vallahi bunu öldürdüm arkadaşlar. İşte böyle Emirhan M X herkesi öldürür. Hepinizi korur. Ailenizin koruyucusu Emirhan M X. Evet hadi bakalım bunları şöyle kırım sürelim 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 sürelim. Ve sürümümüze göre her şey hazır demektir. Bir tane ağaç çekelim mi arkadaşlar? Tam şöyle ortasına buranın, bakın tam şöyle ortasına ağaç çekelim. O ortadan büyüsün arkadaşlar. O ağaç ortadan büyüsün. Şimdi buralar böyle oldu. Buralara ne yapabiliriz arkadaşlar? Çit çekebiliriz ama çit çekmek istemiyorum. O zaman gidelim. Bir dakika, çok acıktım. Şöyle yemek yiyeceğim arkadaşlar. Birazcık yemeklerimi yiyeyim. Ha, tamamdır. Aa, bir tane daha yumurta gelmiş. Hadi bakalım. Ya çıkmıyor mu? Ne kadar saçma vallahi arkadaşlar. Şu an dövesim geldi. Hepsini öyle tokatlayasım geldi. Neyse. Şuraları düzenleyelim. Buraları arkadaşlar genişletelim birazcık daha. Ben genişleteyim en iyisi. Hop hop genişletelim arkadaşlar. Rahat olsun ya şuralar birazcık. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç. Hmm. Bir dakika. Burası üç blok, üç blokken buralar arkadaşlar iki blok. O yüzden buraları da üç bloğa çıkarmamız lazım. Anladınız mı? Şöyle iki, üç. Şöyle yaparsak tamamdır. Çok güzel olacak. Ee, buraları da şöyle elimize kıralım artık. Arkadaşlar sanırım havuçlarımız olmuş. Hemen hasat ekiyorum. Ya of, şu an çok sinirlendim var ya. Aa, havucu şu an yıkasım geldi. Neyse, aa bir tane daha tavuk çıkmış. Hadi bakalım. Aa, gördünüz mü? En sonunda. Abi en sonunda çıktı artık. Hüsamettin koyuyorum ben senin ismini. Ulan Hüsamettin ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar Hüsamettin arkadaşlar. Çok tatlı Hüsamettin'e bakar mısınız? Hüsamettin'imiz var artık bir tane. Evet. Ah bir tane daha Hüsamettin geliyor mu arkadaşlar? Hadi bakın, var mısınız bir tane daha Hüsamettin'e? Yokmuş. Arkadaşlar bir tane daha Hüsamettin'i istemiyor musunuz? Niye istemiyorsunuz? Bakın küstüm şu anda size. Neyse gidelim biz biraz daha kazalım arkadaşlar. Buraları biraz düzelttim böyle. Genişlettim. Üstü falan kazdım. Şu gitmedi. O, git. Bir dakika. Şunu arkadaşlar şöyle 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 hop tamam. Sen de böyle hop, sen de böyle tamamdır arkadaşlar. Ben kırmaya devam edebilirim. Şunları birazcık şuraya doğru alayım. Daha iyi olur. Arkadaşlar domuzların içindeki ağacımız büyümüş ve çok güzel olmuş. Şuna bakar mısınız? Böyle daha ee, nasıl göstereyim, nasıl söyleyeyim size? Daha güzel duruyor. Daha doğal gözüküyor. Burada arkadaşlar şunlar geldiğinde buraları çimenlendirmeyi falan düşünüyorum. Kemik tozuyla beraber daha da büyüteceğim buraları.
Şimdi ben biraz daha kazmaya devam edebilirim. Arkadaşlar az önce ilk çiftleştirmemi gerçekleştirdim. Koyunları çiftleştirerek bir tane yavru koyun çiftleştirdim. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Ve bunun adını ne koyalım yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu koyuncuğun ismini ne koyalım? Onun ismini de siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Şunun ismi Hüsamettin de. Şu küçük yavrunun ismi Hüsamettin de. Aa arkadaşlar Hüsamettin bir ve Hüsamettin iki geldi. <laughs> Şuna bakar mısınız? Hüsamettin bir, Hüsamettin iki. Çok tatlısınız siz ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? İki kardeş büyüyecekler artık. Bu arkadaşlar iki kardeş böyle olacaklar. Hadi bakalım biz gidelim biraz daha kazalım. Arkadaşlar az önce sandıktan deri ve elma çıktı. Bu elmalar ne işe yarıyor? Yani deriler ne işe yarıyor, bir bilginiz var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi bakalım ben devam ediyorum. Arkadaşlar bunlar bana sorun çıkartacak gibi duruyor. Benim bunları böyle az çok az çok değil mi? Orada creeper var. Çok büyük sıkıntı arkadaşlar o benim için. Eyvah öldüm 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 öldüm. Hayır, hayır. Çok büyük sıkıntılar çıkacak arkadaşlar ya. Şöyle şunu şöyle gönderirsek çok iyi olur bizim için. Arkadaşlar şu şunu gönderirsek tamam. Nerede benim abi baltam? Baltam yok ya. Heh, tamam onu öyle öldürdük. Ya abi orada creeper var. Hop. Patlama, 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 patlama. Tamam. Tamam. Arkadaşlar indirdik, çok güzel. Creeper'ı da indirdik. Şimdi oğlum sen de teke tek atacağım lan. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin benim koyunlarımın arasında dolaşıyorsun he? Senin gibi pislikler benim koyunlarımın arasında dolaşamaz dostum. Yeah, yeah. Evet. Arkadaşlar başka canavar kaldı mı? Kalmadığına göre artık gidebiliriz bence. Hadi bakalım. Bu videonun da sonuna gelelim. Bence çok güzel bir e, gelişmeler yaptık arkadaşlar. Kendi çiftliğimizi kurduk artık. Diğer bölümlerde daha güzel şeylere karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi çok ama çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.